Evet sevgili dostum, hoş geldin. Yeni bir salı gününde tekrar birlikteyiz. Artık bildiğiniz üzere son haftaya girmiş bulunuyoruz. YKS sınavına artık bir haftalık bir süremiz kaldı. Bütün çalışma temponun, bütün emeklerinin son haftada artık böyle son bir çalışmayla, gayretle sonuca ulaşacağı güzel bir hafta olur umarım senin için. Bu haftada neler yapabiliriz? Son günde neler yapabiliriz? Sınav anında neler yapabiliriz? Sınav sabahı neler yapmalıyız? Nasıl beslenmeliyiz tarzı böyle sana kendi deneyimlerimden bahsedeceğim güzel bir video olmasını umuyorum. İlk olarak son hafta çalışma planıyla başlamak istiyorum. Daha doğrusu son hafta rutinlerimizle, son hafta ders çalışma rutinlerimizle başlamak istiyorum. Öncelikle bu son bir haftalık süreçte artık böyle yoğunluğu ilk olarak birazcık düşürmemiz gerektiği inancındayım. Çünkü zaten çok uzun bir süredir çok uzun saatler çalışıyorsun. 8 saat, belki 10 saat, belki üzerinde çalışan arkadaşlarımız var. Bu son bir haftalık süreçte artık çalışma tempomuzun böyle tamamen yerlerde hiç çalışmayacağız şeklinde değil de birazcık daha aşağılarda, alt seviyelerde süre olarak biraz daha az yorucu şekilde ilerlemesi taraftarıyım ben. Çünkü artık sen bir sınava hazırlanıyorsun. Çok senin için zor bir süreç olacak. Stres yüklü bir süreç olacak. Zihnin zaten yeterince stresle bunalacak, yoğunlaşacak. Son günler artık böyle kendini birazcık yorulmuş hissedeceksin. Stres seni etkileyecek vesaire. Bu son günlerde zaten zihnimiz yorgun olacak. Sen bir de üzerine böyle uzun çalışma saatleriyle bunu iyice yorgun hale getirirsen sınav anında maalesef yeterli verimi alamazsın zihninden. O yüzden çalışma tempon şu an neyse birazcık daha aşağıda olması taraftarıyım ben. Ben normalde mesela sınava girmeden önce 2 AYT denemesi, bir tane TYT denemesiyle ilerliyordum günde mesela son bir ay. Son bir hafta ise bunu bir TYT bir AYT indirmiştim. Hatta bazı günler TYT denemesi çözmeden sadece AYT denemesi çözüyordum. Neden? AYT'nin etkisi çok daha fazla ve AYT çok daha bilgiye yönelik, çok daha eleyici bir sınav. O yüzden AYT'ye yönelik daha fazla çalışma yapmıştım son hafta. Sana bunu öneririm. Çünkü TYT kısmında baktığın zaman şöyle gel bir seninle birlikte bakalım. Türkçe kısmında artık paragraf için son haftada yapabileceğin çok fazla bir şey yok. Yani paragraf için sen şu ana kadar elinden gelen her şeyi yaptın ve şu ana kadar o birikim sende var. Paragraf konusunda üstüne son bir hafta çok fazla bir şey ekleyemezsin. Sadece ara ara alan denemesi çözerken ya da işte ne bileyim full TYT tekrarı çözerken paragrafları hızlı hızlı çözeceksin. Ama sana bu son bir haftada paragraf çok büyük bir şey katmaz. Zaten o ana kadar bütün birikimini yaptın, getirdin paragraf konusunda. Son bir haftalık süreçte şöyle bakman lazım. Matematik konusunda da aşırı büyük bir yol kat edemezsin belki. Matematik konusunda da büyük bir birikimle geldin. İşte problem kısmını çözüyorsun. Problemler büyük bir emek istiyor. İşte farklı konular var. Onlar çok büyük emekler istiyorlar. Birikimler istiyorlar. Ama gel şöyle bakalım. Sosyal kısmı ve fen kısmı özellikle TYT için, AYT için de aynı şeyleri söyleyeceğim ama TYT bazında bakarsak tekrarın ve ezberin olduğu, yani çok fazla çalışmanı gerektirecek, çok fazla böyle tekrar yapabileceğin sözel dersler olduğu için son hafta sana çok büyük netler katacak kısımlar bu kısımlar. Yani sosyal ve fen kısmı TM arkadaşlar için, yani eşit ağırlık arkadaşlar için de özellikle sosyal kısmı tekrarlarınızla, ezberlerinizle, işte öğrenmelerinizle daha fazla çalışabileceğiniz sözel kısımlar olduğu için son hafta benim tavsiyem matematik ya da böyle Türkçe'de çok fazla ilerlemeye çalışmak yerine sosyaldeki ve fendeki eksiklerinizi, konu eksiklerinizi, ezberlerinizi hızlı hızlı yapabileceğiniz konu tekrarlarını yapmanız. Çünkü sosyalde konular çok daha hızlı ilerler, fende konular çok daha hızlı tekrar edilir. Ama matematik ve Türkçe kısmı için bu şekilde olmaz. Yani paragrafın büyük bir kısmı zaten var orada. Türkçe'de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ses bilgisidir, işte ne bileyim anlatım bozukluklarıdır, işte noktalama işaretleridir. Bunlar çok ezber konular. Bunlar üzerinden hem soru çözümü üzerinden ilerleyebilirsiniz hem de konu tekrar yaparak çok büyük net artışları yakalayabilirsiniz. Dediğim gibi paragraftır, işte problem çözümüdür vesaire. Bunlar size son haftada çok fazla bir şey katmaz. Ama eksik ezber kısımlarınız varsa, eksik konu tekrar kısımlarınız varsa fen ve sosyal özelinde o kısımlara özellikle ağırlık vermeniz taraftarıyım. TYT kısmı için dediğim gibi ara sıra belki bazı günler TYT denemesi çözmeden bile ilerleyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu tarz sözel kısımları artık son konu tekrarlarınızı eksik etmeyin son hafta için. AYT kısmı için de aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyeceğim. Yani AYT edebiyatta özellikle mesela eşit ağırlık arkadaşlar için tekrar yapılması gereken önemli bir hafta. Yani son tekrarlarınızı, son ezberlerinizi yapacağınız çok önemli bir hafta sizin için. O yüzden edebiyat tekrarlarınız bu haftada devam etmeli. Hem de özellikle konu tekrarınız bu hafta devam etmeli. Yani bu haftamız biraz daha böyle sözel, daha hızlı öğrenilebilecek, daha böyle ham bilgi ve daha kısa sürede öğrenebileceğimiz bilgiler olmalı. Dediğim gibi matematik ve işte ne bileyim Türkçe kısmında, paragraf kısmında sen yapabileceğini yaptın artık ve bundan sonra onları koruman ve sınavda maksimum düzeyde o performansı orada sergilemen lazım. O nedenle de işte paragrafı ve problemi mesela çok uzun süre çalıştın ama bunun karşılığını alabilmen için onu sınavda uygulayabilmen lazım. Uygulayabilmen için de haliyle temiz bir beyin, temiz bir akıl lazım, zihin lazım sana. Sınavda o yüzden temiz bir zihinle girmek için bu son haftayı normal çalışma tempondan birazcık daha aşağılarda sürdürerek devam ettirebilirsin. Tabii ki hiç çalışmayacaksın anlamında demiyorum bunu. Sakın öyle bir şey yapma. Bu son haftayı da böyle sanki yani çok farklı bir anlam katma bu son haftaya. Neden çok farklı bir anlam katma? Yani işte hadi bitiyor, çok az kaldı falan, tamam bu şekilde gaza geliyor olabilirsin ama işte sınav yaklaşıyor, işte ne yapacağım, sonrasında ne olacak gibi böyle planlar da bazen işte insanı strese sokabiliyor. Yani bu noktada çok fazla geleceği düşünmemek, işte o anın, sınavın biteceği ana konsantre olmak, sınava girdiğin anı düşünmek, sınavda neler yapacağım, o güne kadar masa başında neler yaptım, deneme çözerken hangi taktikleri uyguladım, bunları zihninde tekrar etmek, sınava girdiğimde nasıl bir plan uygulayacağım, nereden başlayacağım, bunları düşünmek çok önemli bu son haftada. Yıl boyu çözdüğün, hatta son bir ayda çözdüğün denemeleri şöyle bir zihninden geçir. Nerelerde eksiklerin çok fazlaydı, o konu eksiklerini kapattın mı? Ezber yapabileceğin, tekrar edebileceğin Pratik ve hızlı kısımlar nereler, onları çok güzel analiz etmen gerekiyor. Ve onlar üzerinden ilerlersen çok temiz bir şekilde hem bir sınav geçireceksin hem de çok rahat bir psikolojiyle sınava girmiş olacaksın. Bunun ardından dersle ilgili kısımlar bu şekilde. Tabii sormak istediğin şeylerle tekrar yorumlarda buluşuruz. Arkasından seni bu süreçte strese sokabilecek bazı psikolojik faktörler var. Daha doğrusu psikolojik faktörler bu işin çok büyük bir kısmı. Gel birazcık da onlardan konuşalım. Özellikle son gün ve sınav anı gerçekten çok önemli. Tabii bu bir haftalık süreç de çok önemli ama son gün ve son sınav anı artık stresin işte kaygının en yüksek olduğu zamanlar oluyor. Bunları aşarak zaten performansımızı en yüksek seviyeye çıkarabiliyoruz. Sen bu bir haftalık süreçte artık zaten çok büyük bir kademe ilerleyemezsin. Sen yapabileceğin birçok şeyi yaptın, emeğini sarf ettin. Artık burada kendini, stresini kontrol etmek, performansını en üst düzeyde sınav kağıdına yansıtmak ve en yüksek düzeyde verimi alarak soruları çözmek. Bu son haftamızın konusu, son haftamızın mottosu bu olması gerekiyor. Geldin son güne, her şeyi yaptın, çok güzel bir şekilde çalıştın. Abi son gün ders çalışmalı mıyım, çalışmamalı mıyım? Burada arkadaşlar gerçekten bu çok bireysel bir soru. Yani sana ders çalış veya ders çalışma diyemem. Kesinlikle böyle bir şey söyleyemem. Çok bireysel bir konu. Ben mesela çalışmayanlardandım. Çünkü ben birazcık kaygılı, çok telaş eden bir insandım ve son gün yapacağım herhangi bir denemenin, herhangi bir konu tekrarının ve fark edeceğim herhangi bir eksiğin bana çok büyük kaygı vereceğini hissettim. O nedenle dedim ki ben bugüne kadar yapabileceklerimi yaptım ve son gün eğer bir şey çözersem bu bana artıdan çok eksi getirecek. O yüzden ben hiç çözmedim. Çok çalışmadım son gün. Hiçbir şey çalışmadım hatta. Ama sen diyorsan ki ben bu stresin üstesinden gelebilirim. Ben yapabileceğimi yaptım ve son günde güzel bir tekrar yapmak istiyorum. Burada eksiklerim çıksa da hiçbir şekilde ben çalışmalarımdan şüphe etmeyeceğim. Eksiklerimin olduğunu düşünmeyeceğim. Yani eksiklerim tabii ki vardır. Ben videoları izliyorum mesela. Derece yapan arkadaşlarım bile son gün bir sürü eksik oldu, hani eksik olduğu konuları fark ettiğini fark ediyorum. Öyle şeyler söylüyorlar. Yani derece yapan adamın bile ya da derece yapan arkadaşımızın bile eksikleri varsa senin ayrı ayrı eksiklerin olacak. Yani eksiklerin var diye bundan korkarak yaşayamazsın. Bu sana zaten ekstra bir stres kazandıracak. Hiç böyle şeyler düşünme. Yani böyle sınava şey giremezsin. Yani her şeyi biliyor şekilde giremezsin. Hiçbirimiz her şeyi bilerek girmiyoruz o sınava. Hepimizin belli başlı eksikleri var, belli başlı anlamadığı konular var, yapamadığı şeyler var. Okey, bunları kabullenerek gireceğiz. Zaten bunu kabullenmezsen sen ekstra bir stres mecbur yaşayacaksın sınavda. O yüzden bir kabul et. Ben mükemmel değilim. Ben her şeyi bilemem. Yani her şeyi biliyor olsaydım zaten bu sınava girmemin bir maksadı yoktu ki. Mutlaka bilemeyen arkadaşlarımız olacak ki o sıralama oluşacak. Sen bugüne kadar yapabildiğin her şeyi, başarabildiğin, üstesinden gelebildiğin her şeyi bu son günde ve sınav anına girmeden önce, hatta o bahçede beklerken bile düşünmek zorundasın. Ya tamam, eksiklerim olabilir, sıkıntılı olduğum noktalar olabilir, anlamadığım kısımlar olabilir. Ama o sınava girdiğim zaman artık bitti yani her şey. O çalıştığım Düşündüğüm her şey artık bu son 1 saatlik, 2 saatlik, 3 saatlik her neyse vakte bağlı. Ve bunu yapıp bitireceğim ve bundan sonraki hayatıma bakacağım, devam edeceğim. Bu mantıkta olman gerekiyor. Yani sen kendine dersen ki işte ben bu konuda çok eksiğim, işte şunu yapamadım, ya bunu keşke yapsaydım. Bunun sana hiçbir faydası yok. Yani sen o ana kadar yaptın ve bitirdin, belli başlı eksiklerle gireceksin o sınava ve o sınavda emin ol hani bilmediğin şeylerin çıkma olasılığı bildiğin şeylerin çıkma olasılığından çok çok daha düşük. Yani o kadar çok şey biliyorsun ki düşünsene, bir sürü şey biliyorsun. Bir sürü şey çıkacak ve karşına ve çoğunu biliyor olacaksın. O bilmediğin şeyler, ufak tefek şeyler için üzülmek yerine bildiğin şeylerle mutlu, mutlu olmalısın ve onları olabildiğince sınav anında kağıda yansıtmaya çalışmalısın. O yüzden bilmediğin şeyler için üzülmek yerine çalıştığın, bildiğin şeyler için gurur duymalısın. Tamam mı? Bunu istiyorum senden. Son hafta için söylemem gereken şöyle de bir şey var. Artık dersler konusundan biraz uzaklaştığımız için böyle konulara geçiyorum. Sınav yerine gidebiliyorsan arkadaşım kesinlikle çok önemli bir mevzu. Mesela sınav yerin kaldığın, yaşadığın yerden çok uzakta olabilir. Hiç gitmemiş, hiç bilmiyor olabilirsin. Kesinlikle sınav sabahı bu telaşı yaşamamak istiyorsan o yolu, o güzergahı ailenle ya da kimle gideceksen bir kez gitmen çok önemli. Hem yeri bulmanız açısından hem de o alana bir aşina olma açısından çok önemli. Ve girebiliyorsan kesinlikle sınavı olacağın sınıfa kesinlikle girmeni tavsiye ederim. Bilmiyorum izin verirler mi, pandemi koşullarında belki sıkıntı çıkarabilirler. Ama en azından gireceğin yerin kapısına kadar gitmeni şiddetle öneriyorum senden. Hem sınav anında yani sınav sabahında kolay bulabilmek için hem de oraya bir aşinalık yaşaman, stresini daha kolay atabilmen için. Bu çok önemli. Muhtemelen birçok kişiden duyuyorsun. Bu kadar kişiden duyuyorsan da çok büyük bir önemi vardır. O yüzden kesinlikle bunu aksatma, sınav yerine git. Girebiliyorsan da içeriye git. Otur böyle güzelce bir sırana. De ki ben burada sınava gireceğim. Hatta ve hatta şunu yapan arkadaşlarım var bildiğim kadarıyla. Oraya yanında böyle bir iki soru götürüp orada böyle bir iki soru çözen arkadaşlarım var ya. Düşünsene hani sınava orada gireceksin ve birkaç soru çözüyorsun orada. Bence çok kıymetli. Yapabiliyorsan, içeri alırlarsa şayet orada böyle bir iki soru orada çözmeye çalış. Yani böyle matematik olur vesaire, Türkçeden bir iki paragraf sorusu olur. Orada yanında götür, içeri alırlarsa bir iki soru böyle o sınavda gireceğin sırada bir iki soru çöz. Bunun haricinde sınav akşamı uyumakta, vakit geçirmekte, ertesi günün olmasını sabırsızlıkla beklemekte zorlanan arkadaşlarımız oluyor. Valla bu konuda böyle uyku konusunda nasıl bir şey yapabilirsiniz bilmiyorum. Yani ben de çok büyük sıkıntılar yaşamıştım uyumak konusunda. Ben zaten çok geç uyuyan bir insandım. Erken saatlerde uyuma düzenini kesinlikle oturtamamıştım. Bu benim çok büyük bir eksiğimdi. Bir dahaki aklım olsa daha erken bir çalışma saatinde planımı oturturdum. Zaten uyku düzeniniz bence kesinlikle sabahlarda devam ediyor olması lazım. Yani sabah erken saatlerde kalkıyor şekilde devam ediyor olması lazım uyku düzeninizin kesinlikle. Eğer öyle devam ediyorsa zaten uyumakta çok zorlanmayacaksınızdır muhtemelen. Yine de zorlanıyorsanız bu noktada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Melisa çayı çok güzeldir. Böyle uykuyu kolaylaştırır, rahatlatır insanı. Melisa çayı önerebilirim son gece için. Onun haricinde yarınki sınav için endişeleniyorsanız ya biraz önce de söylediğim gibi o senenin birikimlerini, çalışmalarınızı, emeklerinizi ve başarabildiklerinizi, en önemlisi de başarabildiklerinizi şöyle bir zihninizden geçirmenizi istiyorum. Sınav anında çalıştığınız, bildiğiniz en güzel konulardan, işte ben bu konudan kendime çok güveniyorum, bundan soru çıkarsa kesinlikle yapacağım dediğiniz konulardan şöyle bir aklınıza getirmenizi ve sınavda onların hepsinin çıktığını, çatır çatır çözdüğünüzü böyle bir hayal etmenizi istiyorum. Hem böyle hayal ederseniz kolayca uyuyabileceksiniz, hem de yarın için kendinizi böyle güzelce motive ederek uyuyacaksınız ve zinde uyanacaksınız ertesi güne. Dediğim gibi kahvaltımızı da yaptıktan sonra çok geç çıkmıyoruz evden. Sınav saatinden bildiğin üzere 15 dakika önce en kötü ihtimalle sınav kapısında olman gerekiyor. İçeri alımlar son 15 dakika bitiyor. Son 15 dakikadan önce kesinlikle orada olacaksın. Son 15 dakika mı orada olacağım? Hayır. Son 15 dakikada orada olmayacaksın. En az son bir 40 dakika önce orada olman gerekiyor. Neden? Ya bir git orada bir soluk soluğa girme sınava ya, koştur koştur, her sene görüyoruz mesela. Koştur koştur zorla sınava girmeye çalışan arkadaşlar oluyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bir gireceksin içeri, kanter içinde kalmışsın, sıcakta zaten stresin birini bin para. Zaten sıcak hava, terliyorsun vesaire. Bir girdin sınava, sağına soluna etrafına bakamadan böyle şey yapacaksın, optiği işaretlemeye başlayacaksın. Optiği işaretleyeceksin. İşte soru kağıdı gelecek, başlayacaksın daha böyle üstünden stres atamadan. Bak ben anlatırken ne kadar heyecanlandım görüyor musun? O yüzden kesinlikle 40 dakika önce en az orada oluyorsun. Ha, gidip de 2 saat önce de durma orada. <laughs> Ağaç gibi kök salarsın, stresten yok olursun. Böyle bekle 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 bekle, valla transa geçersin. 2 saat önce falan değil. 40 dakika 1 saat idealdir. 40-45 dakika güzeldir, idealdir. Orada bir 10-15 dakika ailenle güzel bir sohbet. Ardından güzelce sınavına giriyorsun. Güzelce de yapıp çıkıyorsun. Ha, şunu da söylemeden son olarak geçmeyelim. Sınav anında şöyle şeyler yaşanıyor. Ben de yaşadım. Herkes yaşıyor. Herkes yaşayabilir. İşte bir anda paniğe kapıldın. İşte bir iki soru çözemedin. Eyvah! Eyvah, çanlar çalmaya başladı. Acaba yapamayacak mıyım? Ne oluyor bana? Bildiğim şeyleri unuttum mu? Böyle şeyler mutlaka yaşayacaksın. Bir iki soru arka arkaya çözemediğin olacak. Kesinlikle olacak. Yani buna yapacak hiçbir şey yok. Hepimiz mükemmel değiliz dediğim gibi biraz önce. Anlamadığımız, bilmediğimiz bir sürü şey var. Bir sürü şey yok aslında. Bildiğimiz çok şey var ama bilmediğimiz şeyler de var ve bunlar arka arkaya da gelebilir. O an aklına da gelmeyebilir. Çok doğal bir durum. Böyle bir durumda ne yapıyorsun biliyor musun? Kalemle onun üstünde uğraşmak, uğraşmak, uğraşmak Öyle bir şey yok. Bırakıyorsun kalemi yere. Yere dedim, masanın üzerine tabii ki. Şöyle bir kafanı kaldırıyorsun. Tabii arkadaşlarının <laughs> kağıtlarına bakmıyorsun. Şöyle bir kafanı kaldırıyorsun. Hocayla göz göze gelmeyeceksin kesinlikle. Hocaya bakma. Tahtaya bak. Sağa sola bak. Şöyle bir etrafına yukarılara bak. Kafanı bir gezdir. Kağıttan bir uzaklaş. O kağıttan bir uzaklaş. O sorulardan bir uzaklaş. Bir zihnini boşalt. Hatta gözlerini bile kapatabilirsin. Gözlerini kapat bir 10 saniye. İçinden say. Sakinleş, sakinleş. O kağıdı düşünmeden, o soruyu düşünmeden ama kesinlikle bu soruda ne yapacağım ben diye zihnini kurcalayarak değil. Olmuyorsa bırak bir kağıdı düşün. Düşün bir 10 saniye kapat gözlerini, etrafa bak. Ve 10 saniye sonra güzel bir toparlanma ile, güzel bir zihin toparlanması ile o soruya tekrar dön. Emin ol çok işine yarayacak. Strese kapıldığın, başaramayacağım hissini yaşadığın her an şöyle bir kağıda bırak bir 10 saniye 5 saniye kalemini, gözlerini kapat veya etrafa hangisi daha seni rahatlatan kısımsa şöyle bir etrafa bak, gözlerini kapat veya açık şekilde. Ya da şöyle bir düşün. Ne yapıyorum ben? Güzel bir sınavın içindeyim. Geleceğimi planlıyorum. Tamam, yaptım veya yapamadım. Sıkıntı yok. Bir sürü soru var daha önümde. Onları yapacağım. Bir kez daha uğraş. Olmuyor mu? Bırak geç, devam et. Devam et. Sınav uzun bir maraton. Orada takılmana hiçbir lüzum yok. Bırak geç, devam et. Bir daha dönersin. Süren nasıl olsa bol. Sana ekstra süre olacak yani, mutlaka olacak. Hızlı bir şekilde ilerlersen mutlaka o soruya tekrar geri döneceksin ve zihnine o gelecek. Mutlaka gelecek. Gelmezse de canın sağ olsun, nasip böyleymiş diyeceğiz arkadaşım. Ve bu noktada artık kendine daha fazla yüklenmene, daha çok kızmana, yapamadığın şeyler için üzülmene hiçbir lüzum yok. Bu noktada artık başardığın, sevdiğin ve becerebildiğin şeyler için gururlanma zamanı. Artık o sınavı parçalayacağım, o sınavı yapacağım deme zamanı. Elimden gelen her şeyi yaptım ve ben bu iş için elimden gelen bütün emeği sarf ettim diyeceksin. Bu çok önemli. Kendine kesinlikle eziyet etmeyeceksin. Kendine kesinlikle kötü davranmayacaksın bu son hafta. Sen elinden geleni yaptın ve sen kıymetlisin. En kıymetli olan sensin. O sınav değil. Senin geleceğini planlıyor olabilir. Senin geleceğin için çok önemli bir noktada olabilir. Ama her şeyden önemlisi sen en kıymetlisisin. Gittiğin üniversite çok önemli olabilir. Alacağın eğitim çok önemli olabilir geleceğin için. Ancak sen istediğin sürece, sen başarmak istediğin sürece her şeyi yapabilirsin. O üniversiteye mecbur değilsin. O üniversite sana mecbur. Tamam, anlaştık mı? Kendine çok dikkat et. Sınavda başarılar diliyorum. Sınavdan sonra da tekrar konuşacağız seninle. Bay bay.